2023 yılının ilk yardım programını gerçekleştirmek üzere Yemen'deyiz. Seslerini dünyaya duyuramayan, bütün dünya tarafından sahipsiz bırakılan Yemenli kardeşlerimizin yanında olmak üzere Yemen'in Mağrib bölgesinde bulunan çadır kamplarını ziyaret ediyoruz. Son 8 yıldır savaşlarla, kıtlıkla ve salgın hastalıklarla mücadele eden Yemenli kardeşlerimize siz değerli bağışçılarımız ve gönüllülerimizin desteklerini ulaştırmak için Türkiye'den yaklaşık 72 saatlik uzun bir yolculuğa çıktık. Allah'a hamdolsun 3 günün ardından Yemen'in Mağrib bölgesine ulaştık. İnşallah burada olduğumuz müddetçe burada bulunan kampları ziyaret edip ihtiyaç tespitlerini gerçekleştirerek bizlere emanet etmiş olduğunuz yardımları Yemenli kardeşlerimize ulaştıracağız. Siz değerli bağışçılarımızdan bu zamana kadar bizlere destek vermiş olduğunuz bütün yardımlar için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Yemenli kardeşlerimizin yanında olma zamanı, onların dertleriyle dertlenme zamanı, dul, yetim ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize sahip çıkma zamanı diyoruz. Türkiye'deki yardım kuruluşlarına ve Türkiye halkına Yemenli kardeşlerimize sahip çıkmaya davet ediyoruz. Allahu Teala ecirlerinizi eksiksiz olarak versin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.